Evet arkadaşlar, hep soruyoruz ya, takva nedir? Evet. Aslında takva koruma, sakınma demektir ve manası yüce yaratıcıya karşı sorumluluk duyarak her türlü günahlardan kendini korumanın niyet ve gayret için, içinde olmak, Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için onun himayesine girerek emirlerine sıkı sarılarak ve yasaklarına yasaklarından sakınmaktır. Korunmak istenen günahlar nelerdir? Bunların başında takvanın zıttı olan şirk yatmaktadır. Yani Allah'a ortak koşma ile küfür, yani örtme manasına gelen in, e, Allah'ın e, Allah'ı inkar etme, nankörlük ve imansızlık gelir. Bunların başındadır bunlar. Allah'ı verdiği her şeyi ne yapıyorsun? Üstünü örterek görmemezden geliyorsun. Ne yapıyorsun? Nankörlük yapıyorsun. Kur'an e, nefsin kötü sıfatlarından zulüm, bozgunculuk, kibir, yalancılık, her türlü azgınlık e, ve hainlik, israf ve vesaire gibi uzatabiliriz. Korunması gerektiğini, bunlardan korunulması gerektiğini belirtir. Ve takvanın ilk şartı insanın yaratıcısına karşı e, bir minnet ve şükran borcunu fark edip kul olduğunu sezme bilincine ermesidir. Takva sahibi biri Allah'ın Resulü'nü örnek alarak, yani Muhammedi şefkat anlayışı ile davranmalılar. Böyle bir gayret içinde olan müminler nefsin kötü sıfatlarından ara, arındırarak ne yaparlar? Kazandığı ilahi ahlak ile kemale ererler ve takva sahipleri e, olma mutluluğuna erişirler. Şimdi kısaca şöyle söyleyeyim. Kur'an'da e, o işte o kitap şüphesiz takva sahiplerini hidayete erdiricidir, erdirendir. O takva sahipleri ki e, kalbi kalben iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine verdikleri verdiğimiz nimetleri Allah yolunda harcarlar. E, sana gönderilene ve senden e, önceki gönderilen peygamberlere gönderilen e, kitaplara da ve onlara da iman ederler. Ve ahiretten sonra dirilmeye inanırlar. İşte böyle kimseler Rablerinden gelen bir hidayet üzerinedir. Ve Cenab-ı Allah hidayete erdirecek temel, temel kaynak olarak neyi göndermiştir? Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Kur'an Arapça indirildiğine göre e, bunu bilmeyenler hidayete nasıl ereceklerdir diye bir soru aklınıza gelebilir.
Ee, Kur'an çevirilerini ha, e, okumak ve tercümelerini okumak, tefsir ve fıkıhlarına bir bakmak ve Kur'an çok iyi anlamak ve güçlü düşünerek, tefekkür ederek ilahi yasaları öğrenmek, hidayete bence ermenin başlıca kaynağı olarak e, bulunması gereken bir şey, bir özelliktir. Peygamber Efendimiz ne diyor? İnsanın cennete girmesine en çok sebep olan şey onun Allah'a karşı takvasıdır. E, Arap'ın Arap'a Arap olmayana hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece takvadadır diyor. Biz de bunları değerlendirirsek takva Yüce Allah'ın inanan kulları için e, işaret buyurduğu bir toplanma ve yardımlaşma noktasıdır. Ve Kur'an'da e, ilim ve takva ile yardımlaşın, e, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın denmiştir. Ve insanın en hayırlı olanınız insanlara hizmet edendir. Ve takva yaşamın kötü sıfatları olan yalancılık, şirk, kifi, kibir, alaycılık, kıskançlık, haset, öfke vesairenin tamamını e, arındırmak için ne yapacağız? Sevgi, namaz, zekat, affedicilik, e, sabır, e, paylaşmak, muhsin olmak, ahde vefa, adalet, sözünde durmak, ilim gibi sıfatlara bürünerek ne, ne yapacağız? Takvaya ermeye çalışacağız. Takva halinde olmaya çalışacağız. E, nefsin kötü sıfatlarında e, işte bu nefsimizin e, tamamen arındırılması, halis ve muhlis, ehlen ve sehlen diyoruz ya, bu kötü sıfatlardan arındırılması için ne yapacağız? Kendimizi takva ile süsleyeceğiz arkadaşlar. En azından takva sahibi olmaya çalışacağız. En azından adım atacağız. Ben bir, bana bir gelene ben on gelirim demiş Yaradanım. Demek ki bizler niyet edersek Yaradan bizi kendisine yönlendiriyor. Ama bizde niyet olmazsa, hatta bir ayet-i kerime vardır. Onları Allah istediğini sapıttırır, istediğine, kendisine yönelene e, hidayet nasip eder diyor. Bakın, kendisine yönelene hidayet nasip eder. Sen kendisine yönelirsen, senin niyetin olursa o nurunu tamamlar. Ve Allah kimleri sapıttırıp sapıttırmayacağını çok iyi bilir. Allah abes iş yapmaz arkadaşlar. Senin niyetinde yoksa, sen e, yönelme yoksa sende, e, Yaradan da seni maalesef kendine ulaştırmaz. Seni hidayete erdirmez ki bunu da açık açık ayetlerinde söylemektedir. Allah istediğini sapıttırır derken, hani siz diyorsunuz ya, işte Yaradan İstedi, nasıl olsa onun elindeymiş. O istediğini e, yoldan çıkartıyor, istediğine hidayet nasip ediyor. Orada diyor ki e, Allah istediğini saptıran ama kendisine yönelenleri de hidayete erdirendir diyor. Kendisine yönelenleri hidayete erdiren. Ra'd suresinde geçmektedir. Dikkat ederseniz Allah gerçekten abesi iş yapmaz. Bu ayeti bir tefekkür edelim lütfen. E, ve bundan sonra e, Celceletiye bablarını biraz açıklayarak gideceğim arkadaşlar. Çünkü Celceletiye bizi nereye götürüyor? Hurufu mukattalar, hurufu, e, hurufu mukattalar da bizi nereye götürüyor? Önünde geldiği ayetlere götürüyor. Yani Celceletiye bizi aslında nereye götürüyor? Bizi Kur'an-ı Kerim'e götürüyor. Kur'an-ı Kerim'in daha iyi anlaşılabilmesi için ilim sahibi olmamız gerekiyor. İlim sahibi olarak ilim ve idrak anlayış açıldıkça ne olacak? Bizler kendimizi bileceğiz ve da, o zaman ne olacak? Yaradanımızı daha iyi tanıyacağız. Daha iyi bileceğiz. Bunun yolu da Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaktan geçiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmemiz için işte fakülteleri olan tasavvuf, e, Celceletiye, Cevşen, işte Theta Healing, Access Bar, bütün ilim ve bilimler e, nedir? Kur'an-ı Kerim'in fakülteleridir. Bu fakültelerden en iyi şekilde mezun olup Kur'an'ı daha iyi anlayabilmemiz için. Allah herkese gerçekten takva nasip etsin. E, ve insanın en güzel süsüdür aslında takva sahibi olmak, edepli insan olmak, edep insanın süsüdür diye bir söz vardır. Galiba Mevlana Hazretleri söylemiştir. Lütfen e, sizleri o yüzden tekrar ilim öğrenmeye davet ediyorum.